Okula gideceğim, okula gideceğim. Limon? Sadece kendimi biraz kırık hissediyorum. Bana fazla aldanmayın yani. Aa evet. Şakir'in ikizi mi var Remzi? Yok Kadriye. Galiba bana inanmıyorlar. Ne? Necati sen de takıldın ben de ben de diye ha. Çocuklar hadi. Canan, Şakir. Birazdan servis gelecek. Okula geç kalıyorsunuz. Geldim anneciğim, ben hazırım. Şakir, hadi nerede kaldın? Anne, ben bugün kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Galiba ateşim de var. Şakir, hep okula gitmemek için bir takım bahaneler uyduruyorsun gibi geliyor bana. Hani bakayım gerçekten ateşin var mı? Aa evet, biraz var galiba. Tamam peki oğlum, sen bilirsin. O zaman evde güzelce dinlen. Ben de sana ıhlamur kaynatırım. Çok güzel bir de tavuklu çorba yaparım. İyileşirsin, yarına bir şeyciğin kalmaz. Öptüm hadi anneciğim, bye. Bu yeni gençlikte bay may. Güle güle anneciğim, hoşça kal der insan herhalde. Ben Canan'ı yol edeyim, hemen geliyorum Şakir. Yok ya, bu sefer gerçekten hastayım galiba. Hem başım ağrıyor, bütün yüzüm karıncalanıyor. Geldim Şakir'cim, geldim. Hadi seni şöyle güzelce koltuğa yatıralım. Tamam anneciğim, yatıyorum. Ben hemen senin üstüne bir örtü getireyim. Şu örtüyü güzelce üstüne örtelim. Ben şimdi mutfağa ıhlamur kaynatmaya gidiyorum. Sen kıpırdamadan güzelce yat. Tamam mı Şakir? Şakir, ne oldu, neyin var? Niye yatıyorsun böyle? Okula gitmedin mi? Kadriye, ne oldu bu çocuğa böyle? Okula gitmemiş mi? Aa, gerçekten gitmemiş. Ben de okula gitmeyeceğim ya, ben de gitmeyeceğim. Necati, sen zaten okula gitmiyorsun ki. He, doğru değil mi? Unutmuşum, pardon. Yok bir şey yok Remzi. Biraz hastalanmış. Hani normalde kendimizi kırık hissederiz ya, öyle işte. Ama ben şimdi ona ıhlamur kaynatıyorum. Bir de çorba yapıyorum. Biraz dinlensin, bir şeyciği kalmaz. Sen ne istiyorsun? Bir şey istiyor musun? Yok Kadriye. İyi tamam o zaman. Ben mutfağa geçiyorum. Şakir, oyun oynayalım mı? Ne dersin? Yok Necati abi, biraz dinlenmem lazım. Gerçekten kendimi kötü hissediyorum. Durum vahim demek ki Necati. Gel gidip çocuğa muz alalım. Mandalina, portakal, besleyici bir şeyler alalım. Tamam tamam, hemen alalım ama ben de yiyeceğim hepsinden. Necati sen de takıldın ben de ben de diye ha. Hadi yürü yürü. Şakir, bak ben gelmeden sakın oyun oynama ha. Ya Necati abi, gerçekten hastayım. Galiba bana inanmıyorlar.
İyi de yata yata da canım sıkıldı. Ne yapacağım ben şimdi? Aa, Şakir niye ayaklandın? Oğlum daha yatman gerekiyor. Anne çok sıkıldım ya. Ben biraz çıkayım dolaşayım. Yok oğlum olmaz. Yat dinlen. Sokaklarda bir de başın döner. Düşer bayılırsın. Üzülürüm sonra. Yok anne ya. Ben en iyisi biraz çıkayım dolaşayım. Çok sıkıldım. Bütün gün nasıl geçecek hiç bilmiyorum. Peki sen bilirsin o zaman. Ay dışarıda biraz hava varmış. Oh derin derin nefes alayım şöyle. Güneş de ne güzel parlıyor. Yalnız bu ışıkların son günleri olabilir. Bana fazla aldanmayın yani. Aa Şakir, sen ne arıyorsun bu saatte burada? Niye okulda değilsin? Hastayım ya Uyuz Tanju. Kendimi kötü hissediyorum. Ne? Hasta mısın? Ne hastasın mesela? Domuz gribi? Sincap nezlesi? Saksafon öksürüğü? Hangisi Şakir? Onlar ne Uyuz Tanju? Sadece kendimi biraz kırık hissediyorum. Yok yok, ben gene de senden uzaklaşayım. Neme lazım? Belki bulaşıcı bir hastalıktır. Hoşça kal. Allah Allah. Manava da geldik. Acaba ne alsak çocuğa iyi gelir? Bence muz alalım, portakal alalım, mandalina alalım. Hepsini hepsini alalım. Necati herhalde sınırlı maaş alıyorum. Bütün manavı nasıl alayım? Tamam tamam. 3 kilo muz al, 2 kilo mandalina, 5 kilo da portakal. Necati ne yapıyorsun ya? Yok kardeşim yok. Sen bana 1 kilo muz, 1 kilo portakal, 1 kilo da mandalina ver. Yeter. E limon? Limon almıyorsun. Tamam. 2-3 tane de limon alalım. Aa Şakir geliyor. Şakir'in ikizi mi var Remzi? Ne ikizi Necati? Şakir'in kendisi geliyor işte. Ama o evde yatıyordu. Şakir oğlum sen ne zaman ayaklandın da dışarı çıktın? Çok sıkıldım baba evde yatmaktan. Örtünün altında çok terledim. Çıkayım biraz güzel hava alayım dedim. O yüzden dolaşıyorum. Aa Şakir, sen bu saatte niye buradasın? Okulda olman gerekmiyor mu? Öyleydi ama hastalandım. Ayrıca domuz gribi, kuş nezlesi, saksafon öksürüğü falan yok bende. Onlar da ne Şakir? Sen nereden duydun bunları? Uyuz Tanju söyledi. Bu hastalıklar yaygınmış. Olsun olsun. Ben gene de kaçayım. Neme lazım? Ne gribi olduğun belli mi? Hadi hoşça kal. Allah Allah. İşte gördün mü baba bak. Uyuz Tanju da bana aynısını yaptı. Kaçtı gitti yanımdan öyle. Oğlum en iyisi biz sağlık ocağına gidelim. Aile hekimine seni bir gösterelim. Olur baba gidelim gidelim. Muzlar ne olacak? Kardeş sen bana ayır. Ben geçerken alırım. He, tamam o zaman. Necati ne alemsin ya.
Şakir, nasıl oldun oğlum? İyi misin birazcık? İyiyim anne, iyiyim ama canım çok sıkıldı ya. Okula gidince acaba evde mi kalsam diyordum. Evde kalmak da çok sıkıcıymış. İyileştim, kendimi iyi hissediyorum ama canım çok sıkılıyor. Bir de herkes Şakir'den kaçtı Kadriye. Niye kaçıyorlarmış benim oğlumdan? Allah Allah. Yaygın gripler var ya Kadriye, onlardan şüpheleniyor. Herkes kaçtı ama biz doktora gittik. Sadece biraz üşütmüş, o kadar. Hatta ilaç bile vermedi. Evde dinlensin, geçer dedi. Yok ya, evde oturmak bana göre değilmiş. Okula gitmek daha güzelmiş. Okul bahçesinde koşturup oynuyoruz ne güzel. Yarın okula gideceğim inşallah. Anne. Efendim kızım, ne oldu? Ben yarın okula gitmeyeceğim. Kendimi çok kötü hissediyorum. Galiba hastalandım. Allah Allah. Sana ne oldu? Yok yok Canan, çok sıkılırsın. Gerçekten çok sıkılırsın. Şimdiden dinlen bence. Ben hemen dinlenmeye gidiyorum. Annemin yaptığı çorbayı da içeceğim. Yarın iple çekiyorum. Okula gideceğim, okula gideceğim.